Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, sizlerin cömertliği ve iyilik dolu kalpleriniz sayesinde bir kez daha temiz içme suyuna ulaşamayan kardeşlerimizin hayatlarına umut katmak için yola çıktık. Bu kutsal amacın parçası olarak bugün Allah'ın izniyle ve kıymetli bağışçılarınız sayesinde Bangladeş'te yaşayan mazlum kardeşlerimizin temiz suya olan hasretleri son buluyor. Bugün burada Reyhan Karapınar Su Kuyusu'nun açılışını yapmak üzere toplandık. Sizler sayesinde artık Bangladeş'in Rangunia köyünde 150 sayıda kardeşimiz temiz suya kavuşacak ve sağlıklı bir yaşama başlayacaklar. Bağışlarınız kalplere umut, yüzlere tebessüm oldu. Birçok köyde bulunan susuzluk sıkıntısını bağışlarınız sayesinde çözüme kavuşturduk. Bu su kuyuları sayesinde binlerce kardeşimiz artık susuzlukla mücadele etmeyecek, temiz su kaynaklarına ulaşabilecek. Sizlerin adı ve destekleriyle açılan bu su kuyusu yardımlarınız ahiret hayatlarınıza sevap olarak sizlere dönecektir. Rabbimiz bu hayır işiniz için gönül zenginliğiniz sayesinde gerçekleştirmeyi sunmuş ve size bu güzellikte bir araç kılmıştır. Bağışçımızın destekleriyle gerçekleşen bu hayır işi yüreklerin derinliklerinden yükselen bir dua ve sadakanın meyvesidir. Onlar yiyeceklerini, sevdiklerini Allah yolunda verirler. Onlar verenlerin en iyisi de kokusudur. Kur'an El-Mumtehine ayetlerinin farklılıkları sizler bu güzel iyilikleri gerçekleştirenlerdensiniz. Sizlerin yardım eli hayırda yansıyan ve iyiliği yaygınlaştıran bir müminin eli gibidir. Size olan minnettarlığımızı anlatmamız imkansız. Çünkü sizin sayenizde gerçekleşen bu hayır işi kelimelerle ifade edilmeyen bir değere sahiptir.
Dualarımızla bir araya geldiğinde Allah'ın rahmetinin ve bereketinin daha da yayıldığını fark ediyoruz. Sizler bir su kuyusunu açtırarak sadece su değil, aynı zamanda umut ve yaşam hakkı sunmuş olursunuz. Kardeşlerimize can suyu olmayı, onların dualarının ve sevinçlerinin birlikte olmasını istiyoruz. Allah sizden razı olsun. Her damla suyuna sevabını siz vermek cennetini nasip etsin. Sizleri sevgiyle anıyor, Allah'a emanet ediyoruz. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.